Bak abi, ben daha istiyorum abi.
İftarı mı bekliyorsun?
هدى للمتقين. أنزل من قبل أولئك هم المفلحون.
Bu güzelliği, bu paylaşmayı, bu kardeşliği hayatımızın her alanında korumayı ve muhafaza etmeyi hepimize nasip eyle. Bugünkü hayrın sahibi İmik ailesi ve Barış ailesinden ahirete göçmüş olan ehli imana da rahmet ve mağfiret eyle.
Malum bu zorlu süreçte hepimiz şunu düşünüyoruz. Bu sürece nasıl destek verebiliriz? Gönüllü olarak burada çalışanlarımız bir araya gelerek her gün 400 kişilik yemek çıkarıp çevrede garip kuraba, fakir fukara, belki ihtiyaç sahibi değildi ama bu süreç içerisinde zora düşmüş kişileri tespit edelim. Evinden çıkamayan 65 yaş üstünde olan kişileri tespit edip evlerine bir sıcak çorbayla veya 3 çeşit yemekle onların camiden giden gönül kapılarına dokunmuş olalım düşüncesi. Camilerimiz teravih namazlarında, öğlen namazlarında vesaire kapalı ama gönül kapılarımızı camiye kapatmayalım. Camiden giden bir gönül kapımız olsun istedik. Biz de bunun gayreti içerisinde her gün 400 kişiye, 400 gönüle dokunmak için yemek organizasyonu çerçevesinde eksiklerini gidermeye, hayır sahiplerinin katkılarını ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve şu an her gün nasip olursa bayram sabahına kadar bunu tarihi aşevini de aynı zamanda ihya etmiş oluyoruz. İstiyoruz ki bu dönemde camilerimize giremiyoruz. Kur'an kurslarımız zorunlu tatile girdi ama hizmet tatile girmesin. Her gün 400 kişiye iftar, 3 çeşit en az yemek dağıtmanın yanı sıra 270 tane aileye de sahurluk ikram olarak, yani içerisinde normal bir sahurda yiyebileceği peyniri, zeytini, salamı, kaşarı vesaire sahur kolisi hazırladık ve bunu da ailelerimize ulaştırmış olduk. Gönüllü genç kardeşlerimiz var. Bu işe gönül vermişler. Onlar da bu tespit ettiğimiz aileleri evlerine bizatihi kapı kapı dolaşarak hazırlanan bu kolileri, hatta yanında ufak çocuklarımız için hazırlamış olduğumuz oyuncaklarımız vesaire de var. Onlar da çocuklarımızı sevdirme adına onları da ailelerimize ulaştırdık. Yani her bir ailenin günlük iftar ve sahur ikramını cami ve vakıf olarak karşılamış olduk. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun.